Yazıklar olsun! Yazıklar olsun! Ulan vatan elden gidiyor lan. Benim gelinim Kürt. Aha yeni doğum yaptı. Ne olacak şimdi, hadi ayrıştırın. Torunu ne yapacağız anasını satayım? Ne yapacağız? Türk mü Kürt mü şimdi bu çocuk? Ne yapacağız? Yazıklar olsun size. Hepinize yazıklar olsun. İçeridekilere de benden selam söyleyin. İyi ağırlayın onları, onları iyi ağırlayın. Yarın bir gün sizi şikayet ederler. Siz de makamlarınızdan ve mevkilerinizden olursunuz. Çünkü sizin ilahlarınız, makamlarınız ve mevkileriniz. Anlatabiliyor muyum? Ne derseniz çıkar. Polissin, dinlemem arkadaş. Senin verdiğin emir benim vatanıma ihanettir derim. Dinlemem, dinlemem. Bugün eşimi dinlemiyorsam, annemi dinlemiyorsam, amirimi de dinlemem. Vatana ihanettir senin verdiğin emir. Dinlemiyorum derim. Senin gözüne bakarak söylüyorum bunu. Neyin polisisiniz siz? Neyin, neyin? Kimi koruyorsunuz arkadaşım? Kimi kimden koruyorsunuz siz? Beni mi? Bayrağımdan başka hiçbir şeyim yok bak. Var mı? Yok. Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun. Şu cumhuriyet için yediğiniz, cumhuriyetin nimetlerinden yediğiniz her lokma yazıklar olsun size. Haram olsun, zehir olsun, zıkkım olsun. Haram olsun hepinize. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Ben kullardan geçtim. Ben kullardan geçeli çok oldu. Ben Rabbimden istiyorum. Allah'ın belanızı verecek. Sizin kazdığınız kuyularda sizlerin boğulduğu günleri Rabbim beni şahit edecek. Yettiniz artık. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Şerefsizler, adiler, vatan hainleri, vatansızlar, soysuzlar, adiler. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Kimsiniz? Gelin! Gelin, gelin.
Ya şu akıllı adamlardan yararlanmak istedik ama barikat kuruldu, giremiyoruz.
Halk burada, gelin. Satılmışlar değil. Verdiğiniz paraların karşılığında olanlar değil.
Bak, gürültüyü duyuyor musun?
Bak hiçbir çıkarı olmayanlar burada.
He?
Gelin. Gelin buraya.
Ya Canik Kültür Merkezi yer bulamadılar da en büyük Canik Kültür Merkezi'ne geldik.
Buraya gelin yiyorsa. Allah belanızı versin.
İşte alınamıyoruz içeri ya.
Adi şerefsizler. Adiler. Allah belanızı versin.
He he he.
Sizi Rabbim biliyor da yakındır işte, göreceğiz.
Ama akıllarından yararlanamıyoruz ne?
Tayyip'e bak bir silkeledi kurban oldu. Şöyle bir tuttu yakasından bak dedi aslan.